Evet, mükemmel yaratıldıysak neden sünnet oluyoruz? Bir kere sünnet olmanın sebebi yaratılışla ilgili bir eksikliği tamamlamak olduğunu İslam zaten iddia etmiyor. Bu bir, bunu bir dini ritüel olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir yerinize bir boya, bir kına sürmek, bu bir e, dini ritüel olarak kabul edildiğinde eksiklikle alakalı bir durum değildir. Bu bir. İkincisi, e, ama şu an modern verilerle birlikte bu sünnet olmanın, erkekler için konuşuyorum, e, bir takım e, hijyen kurallarına da uyduğu ve sağlıkla ilgili bilgilerle uyuştuğunu da görüyoruz. Ama burada maksat doğrudan bir sağlıkla ilgili müdahale ya da e, ameliye değildir. İkincisi, bizim mükemmel yaratılmamızdan kastedilen şey bu dünyaya, bu dünyanın gayesine göre mükemmel yaratmak, yaratmaktır. Yani bir şeyin gayesine göre mükemmelliği söz konusu olur. Mesela bu, bu dünya A evreni, A evrenine göre şimdi biz mükemmel yaratıldık mı? Evet, gayesine göre yıkılmak için, ölmek için yaratıldığımızdan dolayı mükemmel yaratıldık. B evreni olan cennette yaratıldığımızda ise orada yıkılmak ve yok olmamak üzere oranın ölçeğine göre mükemmel olarak yaratılacaktık. Eğer A ve B evrenini karşılaştırmış olsaydık elbette ki cennetteki yaratılışımız buradakinden çok daha mükemmel olacaktı. Peki sünnet olmak ne gibidir? Sevgili kardeşlerim, sünnet olmak şunun gibidir. Nasıl ki bir insan hasta olur, aşı vurulur, tedaviye ihtiyacı olur, yaşlanır, yaşla, yaşlılıktan kaynaklanan hastalıkları engellemek için bir takım müdahalelerde bulunur, doktora gider, tedbir alır. Bunlar e, ya, fıtratın gereği olarak insanda vardır. Bu dünyadaki doğanın gereği olarak. Şimdi bizim sünnet olmak eksik, madem İslam işte insanın mükemmel olduğunu iddia ediyor, o zaman niye sünnet oluyorsunuz sorusunu sormak, insan neden hasta oluyor, insan neden uyuyor, insan neden yaşlanıyor, insan neden aşı vuruluyor sorusunu sormakla aynı. Bu anlamda insan bu dünyada mükemmel değil. Yani hastalanmamak, arızalanmamak ama dünyanın gayesine göre insan bu dünyada mükemmel bir şekilde yaratılmış. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor.